Bir Damla Meriç kanalına hoş geldiniz.
Bir Damla Meriç kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün ilk videomuzda karşınızdayız. İlk videomuzun konusu tanıtımda da bahsettiğimiz gibi bazı beslenme trendleri hakkında olacaktı. Güzel bir seri çekmeyi planlıyoruz. Popüler, şu anda çok revaçta olan bir sistem var. Intermittent Fasting, yani aralıklı oruç sistemi. Biz de bunu aslında çok denemek istiyorduk. Bunu da videoya alalım dedik açıkçası. Başlangıç olarak burada yapacağımız tarifi göreceksiniz. İlk önce beraber yemeğimizi yapacağız. Ondan sonrasında da beraber yiyeceğiz. Hem bu sistem hakkında muhabbet edeceğiz.
Bu aralıklı oruç diyetinin yapılan araştırmalara göre bel çevresindeki yağlardan kurtulmak için iyi bir çözüm olduğu söyleniyor. Biz de bunu aslında deneyimleyip sizinle paylaşacağız. Doğru mu değil mi hep birlikte göreceğiz. Eğlenceli olacağı benziyor.
Aynen. Tanıtımda da yine bahsetmiştik. Bunu gün be gün de kaydedeceğiz. Yaklaşık 10 ila 15 arası video yüklemeyi planlıyoruz. Bir ay sürdürmeyi planlıyoruz bu işi. Aslında bir ay bizim kafamızda oluşturduğumuz bir şey. Belki beğenirsek daha da devam ettirebiliriz.
Size kolaylık sağlayacak olan şey de hani ne yiyeceğim, ne yapacağım diye düşünmeyeceksiniz. Her şey aslında videoda olacak. Hem hangi saat aralıklarında yemek yediğimiz, ne kadar kalori aldığımız, hangi ürünlerden ne yaptığımız hepsi sizinle birlikte olacak. Siz de bizimle deneyimleyebileceksiniz.
Şimdi yapmamız gereken şey hem size göstermek açısından vücudumuzu bir çekeceğiz ilk önce. Bakacağız vücudumuz ne durumda şu anda. Bir de 30 gün sonra bize ne kadar yarar olmuş veya gerilemiş miyiz onu göreceğiz. Bu arada idmanlarımıza devam ediyoruz hala evde olmamıza rağmen. İdmanlarımızla beraber bu sistemi götürmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda idman videoları da gelecek.
Evet, yani şöyle düşünmeyin, oruç tutuyorum, enerjim düşecek, nasıl antrenman yapacağım. O kadar güzel antrenmanlar çıkıyor ki bildiğiniz gibi değil. Enerji düşmüyor, enerji artıyor. Emin olabilirsiniz.
Aynen öyle. Hatta bugün bir idman yaptık. Gerçekten gayet güzeldi.
<laughs> Çok iyi geçti.
Gayet iyi geçti.
<laughs>
Biz çok zorlanacağımızı düşünüyorduk oruç tutmakla alakalı. Ama bugün o kadar zorlanmadık açıkçası ilk güne göre.
Enerji
Biz şu anda 18 saat açlık, 6 saat tokluk modelini deniyoruz. <laughs> Normalde bu aslında 16 saate 8 saat.
16.
Ama biz biraz daha zorlaştıralım istedik kendimiz için. Bakalım sonuçlar ne olacak? Şimdi ilk önce kilolarımızı ölçelim. Vücudumuzu gösterelim ne durumdayız. Bakalım 30 gün sonra ne olacak?
Ne olacak?
Evet, gelelim şimdi tarifimize. Bugünkü yemeğimiz burrito olacak. Bayağı büyük bir burrito olacak çünkü günlük kalori ihtiyacımızı karşılamamız gerekiyor bu yemekte. Çünkü tek öğün yiyoruz.
Bütün almamız gereken kalori miktarını buna göre hesaplıyoruz. Yani bütün gün yemediğimiz için protein, yağ, karbonhidrat miktarlarını artık her internet sitesinde bulabilirsiniz. Çok kolay ulaşmak. Oradan kendi boyunuz, kilonuza göre, vücut ağırlığınıza göre hesaplayabilirsiniz. Ve ona göre çıkan değerler hangi ölçekte ne kadar malzeme kullanacağınızı hesaplayabilirsiniz.
Aynen, bazı uygulamalar var. Bunlardan bütün makro değerlerinizi hesaplayabilirsiniz. Aynı zamanda kalori ihtiyacınızı hesaplayabileceğiniz siteler var. Mesela benim kalori ihtiyacım günlük kilo vermem için, daha doğrusu yağdan bir miktar vermem için 2800-2700 civarlarında, Damla'nın da
Aynen, benim de kilo vermem için 1700 civarı.
1700-1600 civarlarında Damla'nın da. Bunları biz çıkarttık. Şu anda hazırlayacağımız tarif de tamamen kendimize göre hazırladığımız bir tarif. Siz de bu sistemi uygulayacaksanız en önemli şey aslında burada gramları ölçmek için bir tane hassas teraziye ihtiyacınız var. Bu hassas teraziyle gramajları ölçüp ona göre yemeklerinizi hazırlamalısınız. Eğer sedanter bir insansanız, çok spor yapmıyorsanız, vücudunuza aşırı dikkat etmiyorsanız
O kadar çok hesaplamalara gerek yok aslında.
aynen bu kadar gerek yok. Ama siz vücudunuza dikkat ediyorsanız bunu kullanmak zorundasınız.
Tabii ki. Ama hani böyle bütün gün yemedim, hadi son öğünde de istediğim kadar yiyeyim, çikolataya abanayım, karbonhidrata abanayım, tabii ki de değil.
Bu sistem aslında zaten öyle bir şey değil. Devam etmeniz gereken bu rutin olması lazım. Kalori ihtiyacınızı ayarlayıp devamlı bunun üzerine düzenli bir şekilde devam etmeniz lazım. Daha fazlasını konuşacağız. Şimdi tarife geçelim. Burrito'nun içeriğinde normalde barbunya kullanılıyor veya siyah fasulye kullanılıyor. Biz kendimize göre yapıyoruz. Mercimek kullanacağız. İlk önce mercimekleri haşlayacağız. Protein kaynağı olarak bugün eti kullanmayı tercih ettik. 500 grama yakın antrikot var ikimiz için. Şimdi onları keseceğiz. Soğanla beraber kavuracağız. Evet, sokağa çıkma yasağı sebebiyle tortilla ekmeğimiz yok. Lavaş da alamadık <laughs> o yüzden. Kendimiz açmaya denedik. Damla Şef şu anda
İş başında.
tortilla ekmeğinizi açacak.
Bence kendiniz yapmanız daha sağlıklı olur zaten.
Evet.
Hazıra hiç gerek yok.
Evet, yemeğimizi tamamladık. Bayağı zorlu bir zaman oldu. Biraz <laughs> biçimsiz <laughs> arkadaşlar. İlk defa tortilla ekmeği yaptık. Bakalım.
Bence iyiydi ya.
Evet, iyi bir deneyim oldu.
<laughs> Yani hazır almaktansa evde kendi çabalarımızla deneyip yapmak çok daha güzel oldu bence.
Yani. Evet. O zaman hadi başlayalım.
<laughs>
Vallahi 18 saat ve açlığın üstüne. Aha.
Ay dur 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 dur. Ye ye. Ye ye. Tamam ye ye. Kıyamam, yeseydin onu. Ne oldu? Tamam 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 tamam.
Çok az kaldı. Şimdiye çok az kaldı.
Evet, şu an gerçekten inanılmaz.
O zaman izninizle yiyoruz.
<laughs> Hmm. Hmm. Hmm.
Gerçekten bayağı iyi. <laughs> Yani hem bu kadar besleyici olup hem bu kadar lezzetli olması da gerçekten büyük artı bizim için şu an.
Bir şey söyleyemiyorum.
Genellikle besleyici olan <laughs> efendim ne?
Bir şey söyleyemiyorum.
<laughs> Bir şey söylüyorum.
Bu 5 koca burrito'yu bitirmemiz biraz zorlayıcı olacak ama günlük kalori ihtiyacımızı karşılamamız için bunu bitirmemiz gerekiyor.
<laughs>
Bir şekilde bitireceğiz. Yani. Çünkü ne kadar aç olursanız olun, oruç tutarken de hep fark etmişsinizdir.
Yavaş yavaş.
Hani oturduğunuzda çok fazla yiyemiyorsunuz. Aslında biz bunu zorlayacağız kendimizi. Yoksa yani ya küçüleceğiz ya da kas kaybedeceğiz. O yüzden bu diyeti denerken de yaptığımız yemeğin yani gramajı gramajına yaptığımız için tamamen bitirmemiz gerekiyor.
Aynen. Ne oldu şu an? Bütün gün aç kaldık. Aslında vücut tamamen yağ yakmaya devam etti.
Aynen öyle.
Şimdi boşalan depoları dolduruyoruz. Daha sonrasında tekrardan sabah.
Tekrardan açlık bölümüne geri döneceğiz.
<laughs>
Orucun açlık bölümünde insülin seviyesi bayağı aşağıya düşüyor. Bu da insülin direncini engelliyor. Bu sebeple vücutta yağ yakma mekanizması aslında daha hızlı bir şekilde çalışıyor. O yüzden bu videonun adına bel bölgenizdeki yağlardan kurtulun dedik. Çünkü asıl olayı bu aralıklı oruç sisteminin yağ yakımını hızlandırıp bu özellikle bel bölgesindeki yağlardan kurtulmanızı sağlıyor. Fotoğraflarda da gördüğünüz gibi hani benim istemediğim belli göbek bölgesinde biraz yağlanma var bu pandemi süreci sebebiyle. O yüzden aslında ben bu diyeti çok yapmak istedim.
Yani herkes oldu. Aynen.
Damla da ben de biraz bir iki kilo kaybetsem fena olmaz dedi yazdan önce.
Hiç fena olmaz. <laughs> Aynen öyle.
O yüzden bu diyeti yapalım dedik. 30 gün bakalım deneyeceğiz. Sonuçta ne olacak?
Sonuçları beraber göreceğiz. <laughs> Maliyetine gelirsek biraz ondan konuşmak istersek. Yani 70-80 TL gibi bir rakama iki kişi gerçekten inanılmaz bir şekilde.
Aynen öyle.
Et zaten 500 ne kadardı?
500 gram.
500 gram kadar bir et var burada. Bayağı doyurucu, bakılınca çok da pahalı değil. Ama her zaman evde yapmak
En mantıklısı. Biz her zaman ev yemeği taraftarıyız.
en mantıklısı.
Yani yemek yemekten konuşamayacak duruma geldik gerçekten. Çok acıktık. Bir de yani tahmin ettiğimizden daha uzun sürede yaptık yemeği. <laughs> Yani normalde 6-7 gibi yemek yememiz gerekiyor. Saat şu anda 8.30-9 civarı.
Biraz öyle oldu.
Biraz zorlandık gerçekten açıkçası. Özellikle ekmeği yapana kadar. Ama şu anda çok şükür yemeğimizi yiyoruz.
Şu an bayağı keyifliyim.
Aynen.
<laughs> Sriracha.
Sriracha koyacağım. O da biraz az gibi ama. Battık, battık. Bu dönemde battık. Sriracha alamıyoruz evimize. Bir gerçek Sriracha'nın da fiyatı yani inanılmaz bir fiyat olmuş artık.
Evde sriracha yok. <laughs>
Bunu idareli kullanalım Damlacığım.
Evde sriracha yok.
Evde zeytin yok, peynire kafa atıyoruz.
Bayağı zor yani.
Evet.
Şaka maka neredeyse yarım kilo et fiyatına gelmiş. 35 lira civarı.
Maalesef en son aynen,
Oruç yani çok eski zamanlardan beri olan bir şey. Hem dini açıdan hem de insanların sağlık açısından.
hem de sağlık açısından aslında o zamanlar biliyorlarmış bunu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi yeni trend olmaya başladı.
Aynen. Aslında vücudu dinlendirmeye alıyorsun biraz bakılınca.
Aynen öyle. Vücudun gerçekten dinlenmesinde, hormon seviyesinin ayarlanmasında çok önemli katkıları var. Bu arada yanında kola içiyoruz. O yüzden hani neden kola içiyorlar diye sormayın.
Zaten biz bunların hepsini de hesapladık bu arada.
Turşu da yiyoruz.
Aynen. Yani aslında hesaplamadığımız hiçbir şey yemiyoruz şu an.
Aynen.
Aynen döküyorsun. <laughs> Meriç yemek konusu olduğunda gerçekten gözü hiçbir şey görmüyor.
Best. Hastasıyım. Ayhan Sicim olduğu gibi biz de diyorum. Hastasıyım. Burrito'nun hastasıyım.
<laughs> Burrito'nun hastasıyız. Aç kalarak zayıflayın gibi şeyler çıkacaktır karşınıza.
Sakın aç kalmayın.
Sakın aç kalmayın.
Manyak manyak işler yapmayın. Aç kalarak zayıflanır mı ya? İmkanı yok. Yiyerek zayıflayacaksın.
Aynen öyle.
Bu sistemi çok herkes denedi. Biz de deniyoruz. Bence siz de deneyin. Videolarımızla birlikte kendinize tarifler de üretebilirsiniz.
Ben orada daldırıyorum. Bak neler yaptım oraya. <laughs> Vereyim mi?
Ben 2.5'im.
Ay maşallah.
Bu arada hani ben bu diyeti, yani bu oruç sistemini deneyeyim ama spor yapmayayım, yani sadece kilo vereyim diye düşünenler de olacaktır illaki. Evet, yanıt verecektir illaki çünkü ben araştırmalara baktım. Yani fiziksel aktivite yapmayan insanlarda da yanıt veriyor ama tabii ki yüzde oranları daha düşük. Ve egzersizi sadece kilo vermek olarak bu dönemde düşünmemek lazım.
Öyle.
Eğer vücudunuz için iyi bir şey yapacaksanız bu dönemde hem kilo vermek olsun hem vücudu dinlendirmek olarak bu aralıklı oruç diyetini düşünüyorsak eğer, fiziksel aktiviteyi de tam bu zamanda katıp böyle yaşam tarzı haline getirmek için çok güzel bir başlangıç olabilir bence.
Aynen. Spor salonları da açılıyor. Yani tabii herkes gitmeyecek olabilir, gitmeyecek olanlar vardır.
Yani evde spor var.
Ama evde tam onu söyleyecektim.
Evde de yapılabiliyor.
Evde yaklaşık 3 aydır evde spor yapıyoruz.
Tabii ki öyle her gördüğünüz hocayla değil.
Tabii. Ha, orası çok önemli.
Yani oraya ben fitness eğitmeniyim, oraya pilates eğitmeniyim yazmakla olmuyor bu işler. Lütfen yine söylediğim gibi eğitimine bakıp ondan sonra videolarını izleyip bir şeyleri uygulamaya çalışın. Şöyle bakarken etrafa.
Aydın boy sanki bir sallanayım da.
<laughs> Aydan boysa.
Düzgün gitsin yemekler.
<laughs> Nereye gidiyor yemekler Meriç Bey?
Yolculuk var.
Yolculuk var. Nereye doğru yolculuk?
Yolculuk mideye doğru. Oradan da kaslara doğru.
Mide.
Kaslar.
<laughs> Gelsin kaslar. Gerçekten vücuttaki değişimini bayağı merak ediyorum.
Yine 3 öğün yemeğine devam edebilirken de yapabilirsin ama bu çok daha düzenli bir şey ve metabolizmayı bence çok daha hızlandıracak ve vücudu yenileyecek bir kere ya. Kesin yenileyecek.
Kesinlikle.
Yani bir gün yediğim şeyleri düşünüyorum arka arkaya arka arkaya. Birkaç araştırma da okudum bu konuda ayrıca.
Vücudu yoruyoruz aslında, evet.
Devamlı yemek yemek, 6 öğün, 5 öğün, 6 öğün yemek yemenin vücudu yorduğu ve hormonal dengeyi bozduğu üzerine.
Hı hı. Bozdu.
O yüzden bence bu oruç sistemi bize bayağı yarayacak gibi hissediyorum. Bakalım.
Şimdi ilk videomuz olması açısından şöyle bir şey sormak istiyoruz size. Hani sizce bu içerik Türk halkının <laughs> yapısına uygun mu? Ya da yani herhangi bir sorun olur mu? Çünkü ben baktığımda Nusretler, Ercan Steakhouse'lar milletin ağzına altında eti böyle bandırıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Sağdan atıyor, oradan atıyor, buradan tutuyor, eti sallıyor ediyor. Onlara bir şey denmiyor. 15 milyon falan takipçileri var. Biz burada kendi etimizle budumuzla 80 liraya yaptığımız yemeğe bir şey deniyorsa artık bilemiyorum yani.
<laughs> Aynen öyle. Yani evet.
Var, mercimek var.
Sağlığınızı, tabii canım, sağlığınızı koruyacak yemekler gösteriyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Hem sağlığınızı koruyup hem kilo vermenizi sağlayacak.
Aynen öyle. Çok daha güzel yemekler de gelecek bu arada. Müthiş şeyler de gelecek.
Aynen öyle. Yani aslında böyle çok bütçe gerektiren şeyler değil açıkçası. Önemli olan bizim için besin değeri ve herkesin ulaşabilmesi adına yapabileceğimiz bir şey zaten.
Herkesin ulaşabileceği. Aynen öyle.
Ben bittim.
Ah.
Biraz bir 5 dakika hiçbir şey yapmamam lazım. Beni rahat bırak.
Başlarken yapmayı unuttuk. Hemen şimdi yapıyoruz. Yemek bitti. Yemek bitti, biz de bittik. Bir göbek gösterisi yapayım o zaman ben.
Aa, evet, göbek gösterisi ama. Bayağı bir göbek. Yes. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videomuzun sonuna geldik. Yemek bitti çünkü.
<laughs> Yemek bitti.
Umarız beğenmişsinizdir.
Evet.
Daha yakında yani 2-3 günde bir yeni videoyu koymayı planlıyoruz. Çünkü biz bu aslında diyete devam edeceğiz 30 gün ama hepsini paylaşmayacağız. 10, 12, 15 video çekmeyi planlıyoruz bu seri üzerinde. Bakalım neler olacak. Hepinizi öpüyoruz.
<laughs> O zaman
Bir Damla Meriç kaşar.
<laughs>